Yani bu köyden gidenler bile belki Süryani kalmamıştı. Belki çeşitli çeşitli milletlere dağıldılar. Kimi e, Katolik oldu, kimi Müslüman oldu, kimi yani seçtiklerine göre.
Bizim evimiz var Mardin'de. altı yıldır Mardin'e taşındık biz. Evet, çocuklarım Mardin'de okuyor. Hafta sonları geliyoruz. Kayınbabamlar burada, babamlar burada. Yani bütün aile burada hepsi. Geliyoruz, beraber yeni çalışıyoruz. İşte öyle. Yazın üç ay buradayız. Öyle hayat devam ediyor bu şekilde. Ee, kalabalık değiliz, ondan biraz sıkılıyor tabii insan. Az hane var köyde. İyi gidiyor. Aslında sakin de de gidiyor, daha iyi. Kalabalık olmaktansa sakindir.